Bak. Uy. Uy. Bak. Yok. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tank inceleyeceğiz ve bu tank küçük tank, ufacık böyle minicik minnakçıcık bir tank. Bu tankı nasıl çağırabiliriz veya nasıl modifiye edebiliriz veya neler yapabiliriz bu tankta? Buna geçmeden önce arkadaşlar bildiğiniz üzere Twitch üzerinden yayın alıyorum. Her gece yirmi iki sıfırda yayındayım. Bilginiz olsun, gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Altta linki bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi videomuza bir geçiş sağlayalım öncelikle. Size tankı göstereyim. Evet dostlar, tankı size göstereceğim nasıl bir tank, mini tank. Mini tankı biliyorsunuz ufacık böyle minnacık bir tank. Hemen önce size tankı göstereyim. Tank var görüyorsunuz. Daha önce de hiçbir zaman videosunu çekmedim. Neden çekmediğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Zamanında çekmedim arkadaşlar. Halen de çekmedim yani. Minnak bir tank var. Bu satın almıştım ve bu tankı çekmedim. Yani ne özellikleri var ve nasıl bir özellikleri var hiçbir tanesini bilmiyorum arkadaşlar. Peki bu nasıl çağrılır? Nereden çağırabiliriz veya nasıl getirtebiliriz? Hepsini şimdi göstereceğim. Öncelikle B'ye basın, M'ye basın. M'ye bastıktan sonra şurada inventory var. Inventory'den çağıracağız arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Burada R C tank var. Bir de R C Bandito diye bir yer var. Yani o da küçük bir şey biliyorsunuz. Onu da bir bakarız ilerleyen zamanda. Şu anda biz tankın içindeyiz. Bakın görüyorsunuz. Ve bu tankın bazı özellikleri var. İstediğiniz yere dö- döndürebiliyorsunuz. Mesela bakın arkadaşlar. Böyle uçabiliyorsunuz. Ama şimdi bir yerlere saldırmadan önce modifiyesi oluyor mu olmuyor mu? Ona bir bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra hatta G tuşuna, yanlış bilmiyorsam G tuşuna mı ya da H tuşuna mı ya F tuşuna, F tuşuna bastıktan sonra geri dönüşüyorsun. Yani dönüşümden çıkıyorsun. Tek mini tanka girdik arkadaşlar. Şimdi bunu modifiye yapmaya götüreceğim. Bakalım nerede modifiye yapabilirim. Şurada araba yerinde modifiye olur mu acaba? Bakacağız, bakacağız. Araba yerine ne, ne kadar uzak? Dediğim gibi bu zıplıyor arkadaşlar, bakın. Hop. Silah da sıkıyor ama şimdi bakın sıkıyorum. Mouse'un sağ tuşuna basarak sıkıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Ha, burada e, mini tankı nasıl kullanacağız? Yani G T A beşte mini tankı nasıl çağırabilirsiniz? Ya da G T A beşte mini tankı nereden çağırabilirsiniz? Veya nereden alabilirsiniz? Bunu size gösteriyorum. Ya da mini tank ne işe yarıyor? Hepsini gösteriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uy. Bakın şöyle ters ters gidiyoruz. Çok komik ya. <laughs> Minnak minnak böyle. Sanki uzaktan kumandayla kullanıyormuşum gibi hissediyorum yani. Ama kendimin yanına gidemiyorum yani. Neden gidemiyorum bilmiyorum. Yani orada yokum. Sanki, sanki içine girmişim gibi geliyor bana. Bu kadar minik şeyin içine nasıl girmiş olabilirim ki?
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, şunu da söyleyeyim size. Polisler sizi öldüremiyor. Hiçbir şekilde canınızda git-, gittiğini görmedim. Yani biraz denedim. Ee, videoya girmeden önce biraz böyle denemesini yaptım ama hiçbir şekilde canım gitmediğini gördüm. Güzel bir şey ama patlatabilirler arkadaşlar. Yani karşı taraftaki sizi patlatabilir. Ama bir, birkaç şey galiba birkaç silah patlıyorsunuz yanlış bilmiyorsam. Bunda sonuçta bir canı var arkadaşlar. Birkaç silah patlıyorsunuz. Onu denemek isterdim ama kim deneyecek onu bilmiyorum ki. Deneyecek adam yok. Anlatabildim mi? O modifiye yapacağım şimdi. Bakayım nasıl bir modifiyesi oluyor. Onu da bir deneyelim. Abi sadece rengi değişiyormuş burada gördüm. Eskisi gibi kalsın. Başka renk alabiliyor mu? Yok. Silah değiştirebiliriz galiba. Bir bak. Uy. Uy. Silahımızı da değiştirdik gördüm. Varmış. Bomba atar da varmış herhalde. Bomba da atıyor. Bomba da atıyor. Bakayım. Çok pahalıymış. Fiyatına bomba atar. Pahalı arkadaş. Kal sen sondakini taktım zaten. Bakalım ne yapacak. Bu herhalde füze atar. Ya da uzay silahı mı atar bak. Uy, uzay silahı atıyor bakın. Ama onu da öldürdü. Amerikan bayrağı var, yapacak bir şey yok. Türk bayrağı olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde isterdim. Bu ne oğlum? Araba patlatmıyor bir şekilde. Bakıyorum da. Ya şey yapayım o zaman. Neydi? Bomba bir alayım. Bakayım bomba nasıl olacak. Polis peşimden gelmezse bombaya bakacaktım ben. Tam arkamdan duruyorsunuz. Ben öldürürsem içeri iki dakikada girebilirim. Canım gitmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Canı hiçbir şekilde gitmiyor. Ne oluyor? Tersine mi sıkıyoruz? Anlamadım ki.
Polis inşallah arkamdan gelmez, hemen içeri bir girelim la. Kaç. Kaç usta. Heh. Oh süper.
What can the best mechanic in L S do for you?
Şöyle bu, bu bombayı değiştireceğim. Bakayım bu roket atacak büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Ödeyecek. Deneyeceğim abi. Denemek istiyorum. Bakın bu nasıl bir şey. Büyük ihtimal bu roket atacak. Roket atıyor arkadaşlar. Ama roketi sınırlı mı, sınırsız mı onu da bilmiyorum. Sınırlıdır. Çok kötü ki. Çok kötü abi. Bu kötü abi. Bu güzel değil. Bence en, en mantıklısı şeydi benim fikrimce. Mermi atandı çünkü bunlar çok kötü abi. Vurmuyor bile.
Here for the magic touch?
Vurmuyor ki. Atıyorum atıyorum hiçbir sıkıntı yaratmıyor adama. Yani hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Atıyorum atıyorum bir sıkıntı yok. Atıyorum atıyorum bir sıkıntı yok. Böyle de var. Bombaydı. Bu da normal. Tamam. Normal. Çok kötü param gitti yemin ederim. Yapacak bir şey yok. Sizin için feda olsun arkadaşlar. Tekrar nasıl çık-, çıktığımı size de göstermiştim. Şimdi biraz polisleri kovalayalım. Eğlenelim arkadaşlar. Bakalım neler neler yapacağız. Hemen şöyle bir eğlencemize bakalım kardeşlerim. Hemen şöyle bir arkamıza yaslanalım. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel vurdum. Oy. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Bakın arkadaşlar mesela böyle arabayı indirime koymuşlar. Buradan çalabilirsiniz. Mesela bu arabayı kendinize modifiyesini yapabilirsiniz. Böyle bir araba mesela indirime koymuş G T A beş. Ha, bunu al-, alıp kendinize şey yapabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Sen ne yapıyorsun lan? Hayırdır kardeş? Hayırdır? Patlatır mı sizce? Bir bakalım. Patlatır. Ama biraz zor patlatıyor maalesef. Bakın. Zor patlatıyor. Önüne, yanlarına gidelim. Ateş bize zarar veremez abi, biz kralız ye. Bir dakika şöyle ateşe doğru gideceğim.
Ne oluyor lan? Alo. Hayırdır dayı? Bakın oğlum ne oğlum ne yapıyor? Tepeye sıkıyor araba. Peki polisin yanında patlasak ne olur? Yani bir zarar görüyor muyuz? Ben merak ettim bunu. Bir zarar görüyor muyuz? Mesela polisin arabasının yanında patladım. Tank zarar görecek mi bakalım. Bu deneyeceğim. Bak. Yok. Hiçbir zararı görmedim abi. Çok güzel bir şey. Polisler bile sana zarar veremiyor ki. Bakın hiçbir zarar görmedim. Geri çekildim. Oğlum çok fena bir araç lan. beş yıldıza mı çıktık? Yok. dört yıldızdayız. beşe çıkamadık daha. Çok fena bir araç. Baş, dediğim gibi roket falan da atıyor da roketi ne yapayım arkadaşlar? Roket patlatmıyor bile adamı. Ama işin güzelliği hiçbir yerde sen sıkışmıyorsun. Nerede sıkıştırsan çıkabiliyorsun. Minik ya. Hem sağlı hem sollu götürebiliyorsun. Mesela bakın arka arkada götürebilirsiniz. Bakın. Görüyorsunuz arka arka. Mesela böyle giderim. Burası onun arkası. Mesela arkadan da götürebiliyorum. Bu yönden de götürebiliyorum. Süper lan. Mesela şu yönden götüreyim. Ben şimdi öteki yönden gideceğim bakın. Hop. Sağ arkasından gidiyorum şimdi. Her türlü gidebilirsiniz arkadaşlar. Arabayı patlatayım. Sen niye çekilmiyorsun oğlum? Bak bana da bir şey olmadı, gördünüz mü abi? Peki bu yokuş yukarıya çıkabiliyor mu? Onu da merak ettim, deneyeceğim. Merak ettim, deneyeceğim abi. Yokuş yukarı çıkabiliyor mu? Abi zaten yavaş gidiyor. Yokuş yukarı çıkar mı bilmiyorum ama. Bir helikopterden kendimize bakıyoruz, görüyor musunuz? Helikopter üstünden bakıyorum şu an. Az önce helikopterden baktım ki. Bakın şu anda gene helikopter üstünden bakıyorum.
Abi manyak bir e, tank. Almak isterseniz alabilirsiniz tabii ki. Muhteşem bir tank gerçekten. Yani böyle tankları kaçırmayın abi. Bakın canım dahi gitmiyor. Polisler olsun. Hepsi gelmiş bana kafa tutuyor ama bir şekilde hiçbir şekilde ölmüyorum. Oyunculara karşı nasıl olur bilmiyorum. Hani oyunculara karşı bir roket atarsa, atarlarsa herhalde patlayabiliriz. Ama oyuncular pek fark edeceğini sanmıyorum. Yani küçük araç çünkü ufacık bir araç. Araya kaç, kaçıp onlara kendini selamünaleyküm ben geldim lan diyebiliyorsun yani. Mesela yokuşlarda da takılma olmaz bence. Bakın. Mesela o kadar büyük bir yokuştu. Zıplattım geçtim bakın. Ya şurada daha büyük bir yokuş var. Oraya gidip deneyeceğim şimdi. Dur hele la. E bir dur ya. Ama ateşe veriyor görüyorsun. Evet beş yıldız olmuşuz abi. Hayırlı olsun beş yıldızında. İlk kez beşe kadar çıktım abi valla. Bir kadar beşi görmemiştim. Artık beşi de gördüm. Hayırdır oğlum, polis mi lan bu? Oo, polis buna girmiş gelmiş. Sen nerede sıkıştın? Oğlum ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Allah Allah, sen ne yapıyorsun? Her yerin polis. Bir tank çok fena abi. Her yerimiz polis abi. Bir, bir yol var, o yoldan çıkmaya çalışacağım. Bakayım o yoldan çıkıyorsa bu tank manyak bir tank valla. Eğer o yoldan çık çıkar. Ha, yol burası abi. Bu yoldan biraz zor çıkıyor. Araba olsun bile kayıyor. Mini tank ne yapacak? Helikopteri de düşürür bakın. Mesela sürdürtmüyor. Bağ düştü. Aa, gitti gitti gitti. Helikopterleri buraya getirip patlatabiliyorsunuz. Farklı fazla kalkmıyor. Mesela bakın. Düşeceğim şimdi onu. Her şey içindekileri hep vurdum bakın. Artık düşecek, hadi düş lan. Düşüyor artık bakın. Düşmüyor lan. Oğlum sürücüsünü kaç kere vurdum? Kaç tane sürücü vurdum gördünüz mü arkadaşlar? Mesela burada bir merdiven var galiba. Bakayım çıkabileceğiz mi? Hop kaçtım. Bakın burada da bir merdiven var. Buradan da çıkarım. Çünkü bakın altta şeyler var. Tank var mesela, bakın nereye çıktım. Polisten her türlü kaçabilirim.
Polisler ben şimdi görmüyorum. Ben şu ağaçların etrafına bir gireyim bakayım beni görecek mi? Saklandım bence. Görüyorlar la. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadar da. Videomuzu izlediyseniz like atın, ücretsiz bir şekilde abone olun, bize destek çıkmayı unutmayın. Manyak bir video çektik. Bence bunun serisini hiçbir zaman çekmemiştim ama bence süper oldu bu video. Garaj turun gelmesini istiyorsanız o, o attığım garaj tura biraz like atın, biraz yorum atın, biraz yükselsin arkadaşlar. İkinci garaj turumuzu da atarız. Bu sefer biraz daha dediğiniz gibi fazla sürer bence video. Yani böyle arabaları daha fazla göstermeye çalışırım. Bilginiz olsun. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.